Ne var anneciğim orada?
Baba.
Hii, kızlar var. Gerçek mi onlar? Onlar gerçek mi? Gelir mi onlar? Gerçek mi onlar? Gerçek. Hayır değil onlar gerçek. Bak. Gerçek değil, bir sürü var. Çok güzel. Hadi gidelim oraya da bakalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi otur. Otur. Otur dayı sürsün seni. Hadi. Aa. Ne var Filiz Elçin orada? Aa bak burada bu kuzu mu? Aa çok güzel. Bak bu da çoban. Çobanı. Gördün mü?
Çoban dedi.
İşte çoban.
Ah.
Ay.
Çoban burada bak.
Küçük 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 küçük.
Sen misin kız çoban?
Yok. Ama hayır.
Çoban sen misin? Dayın öyle söyledi. Yoksa adam mı çoban?
Bak. Ada çoban.
Ne ya? Aa koç. Hadi gidelim. Burada bu tarafta ne var? Bu tarafta aa keçi var. Değirmen var. Giremezsin, yasak buralar. Değil mi dayısı?
Bak. Alın mama.
Ay çok güzel. Hayır hayır, elleme taşları Filiz Elçin.
Mama mama.
Mama değil onlar. Hayır yapma.
Mama yiyorlar.
<laughs>
Bak bak.
Aa boğa da var orada. Gördünüz mü?
Anne bırak da gideyim. Bak. Dayı bak. Aman ayağı kopmuş. Ne? Ayağı kopmuş.
Dayı mı meğledi, kuzu mu meğledi?
Bak.
Kim yaptı? Hadi bakayım.
Köpek.
Aa Ada ters gidiyor. Nereye gidiyorsun Ada sen?
Köpek. Köpek. Anne köpek.
Köpek mi? Aa çoban köpeği ya bu. Biliyor musunuz?
Anne girebilir miyiz oraya?
Hayır yasak buraya girmek. Ay kim avladı? <laughs> Ada korktun mu? Ne ya? Hav hav mı aşkım?
Ay.
Korktun mu anneciğim? Güzelçin. Neymiş bunlar? Gel bakayım.
Eskiden böyle ışıklar varmış.
Aa evet eski fenerler arkadaşlar.
Eskilerin
Gördünüz mü?
başka bir sürü şey var.
Ne varmış başka burada?
Eski ölçme şeyleri.
Teraziler.
Burada eski
Terazilere bakın. Çok güzel.
çaydanlıklar var. Eski çaydanlıklar.
Aa arkadaşlar eski ütüler bak. Gördünüz mü? Neymiş o Filiz Elçin?
Ibrak.
Ibrık. Değil mi?
Ibrık, ıbrık. Bu da bunlar
Antika bunlar. Eski kaşıklar.
eski tabak, kaşık. Kaşık.
Eski kaşıklar, tabaklar.
Bu da eski ada.
Eskiden <laughs> arkadaşlar insanlar bunlar da yiyormuş. Gördünüz mü?
Semaver bu da.
Semaver. Semaver mi Filiz Elçin bu? Aa, çok güzelmiş. Havan arkadaşlar bu da. Bunun içine bir şeyler koyuyorsunuz, ceviz koyuyorsunuz, dövüyorsunuz.
Bunu doğramak için.
Aa, doğrama tahtası, evet. Tokmak. Vay be. Çok güzel. Filiz Elçin gördün mü?
Dikiş makinesi var anne.
Tandır. Dikiş makinesi mi var?
Bak dikiş makinesi saat. O ne? Ütü.
Evet arkadaşlar bakın.
En üstü.
Bu dikiş makinesi. Eskiden dikişleri burada dikiyorlarmış. Bu da eskilerin saati. Bu da ütü. Hadi gel gidelim Filiz Elçin.
Anne buradayım. Niye önce gittin?
Hadi gidelim.
Aa, burada farenin kapısı var. Tık tık tık.
Hadi gel gel.
Aç bakalım fare.
Hadi gel. Seni farelerle baş başa bırakayım mı?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Fareler leş gibi kokuyor.
Kokuyor mu?
Evet kokuyor.
Hadi koş. Koş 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 koş. Ada nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Teyze.
Nereye?
Teyze yok.
Yengeye mi gidiyoruz?
AVM'ye gidelim mi? Ada AVM'ye gidiyorum ben. Sen gelme ama. Tamam mı? Seni kim sürüyor? Kim sürüyor seni?
Anne.
Söyle bakayım.
Teyze yok.
Teyze mi?
Dayı dayı.
Ada ineği gördün mü? Ada, inek nerede? İnekleri gördün mü? İnek dondurma yiyormuş. Gördün mü? Orada mı?
Evet.
Ay arkadaşlar buradaymış. Gördünüz mü? Aa evet anneciğim. Ne varmış? Filiz Elçin gördün mü?
Binebilir miyim?
Hayır binemezsin.
Bineceğim.
Ada ineği gördün mü?
Bak mü.
Hayır.
Meyve varmış bak, dondurma da yiyorlarmış.
Ne o?
Aa, ne o Ada? İnek mi? Filiz Elçin gel.
Gel.
Filiz Elçin. Hadi gel.
Dondurmayı yiyor, pembeleşiyor.